Selam arkadaşlar, kardeşler. Rabbin sözünü, Rabbin kelamını merak eden arkadaşlar. Bugün aslında bu aralar Yeşaya kitabını okuyorum. Peygamber İşaya da olarak da bilinir. Peygamber Yeşaya'nın kitabını okuyorum ve Peygamber Yeşaya Rabbimiz İsa Mesih'in beden alışından yedi yüz yıl kadar önce hizmet etti. Sürgün döneminde hizmet eden bir peygamberdir ve tabi Yeşaya Rab'den aldığı şeyleri iletti. Bir peygamberdi. Fakat Rab'den aldığı şeyler ve peygamberlikler, vahiyler veya yahut da görümler daha ileriyi işaret eden bir şeydi. Yani yerel bir kurtuluştan da ziyade daha evrensel bir kurtuluşu gördü Rab'den. Belki şaşırdı, anlamadı, anlam veremedi ya da onun çağdaşları, onun döneminde yaşayan insanlar bunları anlamamış olabilirler ama ben biraz daha bunun derinine girmek istiyorum ve tabii ki bunlar e, İsa Mesih'in kimliğiyle alakalı olan şeyler olacak. E, bugün ben kul ezgileri dediğimiz bir e, şey var. Bölüm var. Bölümler var. Yani daha dört tane bölüm görüyoruz biz Yeşaya kitabında. Kul ezgileri. Yeşaya kitabı altmış altı kitaptan oluşuyor. altmış altı kitap, altmış altı bölüm, çok özür dilerim. Uzunca bir kitaptır. Ve ilk, e, ilk yarısında, yarısından biraz daha çoğunda biz Tanrı'nın yargısını, Tanrı'nın gazabını, Tanrı'nın adaletini görürken diğer yarısında son kısımlarına doğru artık Tanrı'nın halkına vermiş olduğu e, umut vaadini görüyoruz. Bereket vaadini görüyoruz. Evet, günah işlediniz, işlemeye devam ediyorsunuz, cezanızı çekeceksiniz ama ey İsrail, umudunu Rab'be bağla. Çünkü o yaraladı, o şifa verecek. Ondan başka güveneceğimiz kimse yok. Yeşaya'nın temel mesajı bu şekildedir. Ee, tabii bu Rabbin kulu dediğimizde İsa Mesih'i kastediyoruz arkadaşlar. O da yanlış anlaşılma olmasın. Rabbin kulu. Şimdi şu aklınıza gelebilir. Ya burada bir tezatlık yok mu? Ey arkadaş. Çünkü siz Hristiyanlar dersiniz ki İsa Mesih Allah'ın oğlu, Allah'ın kelamı, Allah'ın iradesine bir, özüne bir, Allah'tan Allah, nurdan nurdur. Yaratılışı, başlangıcı yahut da sonu yoktur. Alfa ve Omega'dır, başlangıç ve sondur, Rab'dir. Bunu öğretirken siz geliyorsunuz, nasıl olur da onu bir kul olarak lanse edeceksiniz, anlatacaksınız yahut öğreteceksiniz. Tabii ki burada İsa Mesih'in kimliğine biraz girmekte fayda var. İsa Mesih tamamıyla Tanrı, tamamıyla Tanrı'dır. Aynı zamanda da tamamıyla insandır efendim. Bizler gibi yemiştir, içmiştir, ihtiyaçlarını görmüştür, uyumuştur vesaire vesaire. Ama onu normal bir insandan farklı kılan şey şuydu. O normal bir insan gibi günah işlemedi. O ayartıldı. Öyle ki ayet diyor ki her yönden ayartıldı.
Her yönden zayıflıkları e, yok vardı belki de e, ayartıldı ama diyor ayet günah işlemedi. E günah işlememesinin sebebi nedir? Sadece salt bir peygamber olması mı? Yok. Tanrı olması. Çünkü Tanrı günaha bakamaz, kutsaldır, tiksinir, günahın yanında bulunmaz. Aynı şekilde İsa Mesih şeytan tarafından denendi. Hayatı boyunca belki ayartıldı ve denendi farklı yollarla ama hiçbir zaman günah işlemedi. Öyle ki diyor ki bir ayette bana bir tek suçumu, bir tek günahımı gösterin. Kimse cevap veremedi. O zaman İsa'nın doğasını iyi anlayacağız arkadaşım. Tamamıyla Tanrı, tamamıyla insan. Tanrı'dır ama insan boyutu olarak da öyle ki Luka bölümünün biz ilk bölümlerini okuduğumuz zaman Luka müjdesinde İsa'nın hayatıyla ilgili şunu görüyoruz. Bilgelikte yetişiyordu. Büyüyordu. Evet Tanrı'ydı ama dünyasal açıdan da insan boyutu olarak da insan doğası olarak da büyümesi gerekiyordu efendim. Ve bu şekilde kul dediğimiz zaman evet bir bakıma İsa Mesih Rabbin de bir kuluydu aslında ama Rabbin mükemmel kuluydu. Rabbin standartlarını yerine getiren bir kuldu. Ve hiçbir insan bu standartlara uyamazken İsa Mesih bu standartları doldurmuştur. Tanrı'nın gözündeki en kusursuz kuldur. Hiçbir insan buna yaklaşamadı, peygamberler dahil. İşte kulu burada anladığımız zaman e, Yeşaya'ya şimdi yavaş yavaş girmemiz lazım. Rabbin kulu derken. Ve biz bu Rabbin kulu ezgilerini okurken, bölümlerini okurken Rab İsa Mesih ile ilgili üçlü birliğe de değineceğiz. Çünkü burada üçlü birlikle ilgili daha Hristiyanlık veya işte kiliseler oluşturulmadan kat kat yıl önce tek gerçek diri Tanrı'nın biz üçlü birlik tezahürünü görmekteyiz arkadaşım. Tabii müsaade varsa ben o zaman Yeşaya kırk ikinci bölümden okumak istiyorum. Ee, ayetleri şeye koyacağım. Yeşaya kırk ikinci bölümdeyim. Rabbin kulu diyor. İşte kendisine destek olduğum, gönlümün hoşnut olduğu seçtiğim kulum. Ruhumu onun üzerine koydum. Adaleti uluslara ulaştıracak. İlk ayetteyim. Burada bir durmak istiyorum. Şimdi burada Rab konuşuyor. Rab konuşuyor. Yani Tanrı, yani Yahve, Yehova özel ismi oydu. Ben benim dedi var olan. Ve diyor ki benim destek olduğum, yani baba burada konuşacak. Baba diyor ki benim destek olduğu, gönlümün hoşnut olduğu kulum. İkinci şahsı gördük mü arkadaşlar? Baba Tanrı konuşuyor. Oğul Tanrı'yı işaret ediyor. Dikkat edin. Ruhumu onun üzerine koydum.
Rab diyor ki ruhumu onun üzerine koydum. Hatırlayalım İsa Mesih'in vaftizinde ne olmuştu? Rab dedi o benim oğlum, ben ondan hoşnutum. Onun sözünü dinleyin demişti bir sonrakinde de. Ve ne oldu? Kutsal ruh güvercin gibi onun üzerine indi. Arkadaşlar İsa Mesih'in beden alışından yedi yüz yıl önceden bahsediyorum. Bu gerçekler müthiş. O zaman üçlü birliği burada gördük birinci ayette. İsa Mesih'le ilgili, Yeşaya İsa Mesih'in yüceliğini görüp bahsediyor burada. Kulla ilgili. Bağırıp çağırmayacak. İkinci ayetteyim. Sokakta sesini yükseltmeyecek. Ezilmiş kamışı kırmayacak. Tüten fitili söndürmeyecek. Adaleti sadakatle uğraş, ulaştıracak. Diyor ki yani bu kurtarıcı ve bu gelen kul zulüm etmeyecek. Mazlumu ezmeyecek. Adaleti sağlamaya gelen bir kraldır bu. Bir kuldur bu. Müthiş bir kul. Söz dinleyen alçak gönüllü ve itaatkar bir kuldur. Öyle ki iman eden herkes onun itaatinden ve alçak gönüllülüğünden faydalansın. Hatırlıyor musunuz? Matta on birinci bölümde Rab diyor ki benim boyunduruğumu yüklenmek hafiftir. Çünkü ben alçak gönüllüyüm. Mükemmel. Ve dördüncü ayette şöyle okuyor. <clears throat> Yeryüzünde adaleti sağlayana dek umudunu, cesaretini yitirmeyecek. Kıyı halkları onun yasasına umut bağlayacak. Ve ayette görüyoruz ki bu, bu kral adaleti sağlayan kraldır. Egemen olandır ülkesinin üzerinde de. Adaletini sağlayacak ve diyor ki umudunu, cesaretini yitirmeyecek. Yani imansızlık etmeyecek. Mükemmel bir itaat içerisinde davasını Rab'be bırakacak ve adaleti sağlayan olacak. Adaleti sağlayan. Çünkü dünyada ne vardı? Adaletsizlik vardı. Neyden kaynaklanıyordu? Günahtan kaynaklanıyordu. Nefsin işleri, benliğin işlerinden dolayı şeytanın hükümranlığı altında olan dünyada adaletsizlik baş gösteriyordu. Ama bu gelen kral çarmıhta adaleti sağlayacak ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirecek. Ve ona iman edenler de artık davasını Rabbin eline teslim edenler olacak. Çünkü o adil kurtarıcıdır. Dikkat ediyor musun? Diyor ki kıyı halkları onun yasasına umut bağlayacak derken arkadaşlar bir Yahudi olarak bunu okuduğunuz zaman şaşırabilirsiniz. Çünkü şunu düşüneceksiniz. Biz Tanrı'nın seçilmiş halkı olarak sadece onun yasasından keyif alabiliriz. Yahudi olmayanlar, Grekler, Yahudi olmayanlar yahut farklı kavimler bundan faydalanamazlar. Faydalansalar bile bizden daha aşağı konumdadırlar. Biz daha üstünüz çünkü biz Tanrı'nın seçilmiş halkıyız. Ama diyor ki kıyı halkları, kıyı halkları derken Akdeniz havzasında ve Yahudi olmayan, İsrail'den olmayan kavimlerin onun yasasına umut bağlayacağını daha İsa Mesih gelmeden, daha kilise kurulmadan ne yaptı? yedi yüz yıl önce Yeşaya bildirdi Tanrı'dan aldığı şeyle. Ve onun yasası derken İsa'nın yasası ne? İncil değil mi?
Onun yasası nedir? Tanrı kelamı değil midir? Onun yasası ruhun yasası, ruhun şeriatı değil mi? Ruhun şeriatı sevgi değil mi? İşte o şeriatı, o yasayı kendisi getirdi. Ve ona şükrediyorum. Ve beşinci ayette şöyle diyor. Gökleri yaratıp geren, yeryüzünü ve ürününü seren, dünyadaki insanlara soluk, orada yaşayanlara ruh veren Rab Tanrı diyor ki. İşte Baba Tanrı konuşuyor, Rab Tanrı. Ben Rab seni doğrulukla çağırdım. Seni elinden tutacak, seni koruyacağım. Seni halka antlaşma, uluslara ışık yapacağım. Öyle ki kör gözleri açasın, zindandaki tutsakları, cezaevi karanlığında yaşayanları özgür kılasın. Rab diyor ki oğula, baba oğula diyor ki ey oğul, seni diyor çağırdım, seni koruyacağım, ana rahminde seni gereceğim. Başlangıçta diyor söz vardı, o söz de babayla birlikteydi. Bu kurtuluş tasarısını, planını beraber yaptılar. Ruh da orada. Ve diyor ki altıncı ayet, seni halka antlaşma yapacağım. Arkadaşlar biz bugün Tevrat, Zebur'u, peygamberlik kitaplarını ve İncil'i derken şöyle deriz. Eski antlaşma, Tanrı'nın halkıyla İbrahim aracılığıyla yapmış olduğu antlaşma, Musa'nın yasasının gelişi, Musa ile yaptığı antlaşma, diğer antlaşmalar ve ne diyoruz? İncil kısmını kastederken biz Hristiyanlar yeni antlaşma, yeni ahit. Çünkü Tanrı halkıyla artık yeni bir ahit yapacak. Ve İsa dedi son akşam yemeğinde kaseyi kaldırdı. İşte bu benim kanımla gerçekleşecek, yürürlüğe girecek yeni antlaşmadır. Kendi kanı yeni antlaşmanın habercisi ve müjdecisi oldu ve İsa Mesih bizler için, halkı için bir antlaşma oldu. İşte burada bu gerçekleri Rab bize açtı. Diyor ki öyle ki kör gözleri aç, zindandaki tutsakları, cezaevi karanlığında yaşayanları özgür kıl. İsa Mesih bunların hepsini yapmadı mı? İncil'i okuyanlarınız görecek. Kör gözleri açtı. Zindandaki tutsakları çıkardı. Günahın boyunduruğundan kaldırdı. Umutsuzluktakilerin kilidini açtı. Ölümün altında ezilenlerin kilidini açtı. Çaresizlere çare oldu. Umutsuzlara umut oldu. Çünkü Tanrı artık bizimleydi. Cezaevi karanlığında yaşayanları özgür kıldı. Düşünün, müebbet hapis, belki hücre cezasındasınız. Karanlığın içinde göreceğiniz hiçbir şey yok. Belki yıllar yıllar artık hayattan tüm ümidinizi kestiniz. Bir gün işte o karanlığın içinde bir nur parlıyor. Kilidi sokuyor senin hücrenden, kapıyı açıyor ve diyor ki kalk, özgürlüğe kavuş. Öyle ki diyor ayet, bizler zamanında günahlarımızda ölüydük. Ölü adam ışığı göremez, karanlıktadır. Karanlıktaydık. Tanrı'ya yabancı ve düşmandık ama İsa Mesih ne oldu? Bizim için barış oldu.
Bizim barışımız Mesih İsa'dır. Bizim kurtarıcımız, bizi zindandan çıkaran İsa Mesih'tir. Ve eğer siz de bundan faydalanmak istiyorsanız, işte İsa diyor ki kapıda durmuş kapıyı çalarım. O kapıyı açanla ben oturur beraber yemek yerim o sofrada. Bereketimiz, paylaştığımız bir olur. Onu bereketleyeceğim. Onu günahlarından kurtaracağım. Çünkü çarmıhta o lanetin üzerini hepsini ben üzerime aldım. Amin. Amin diyorum. Ve sekiz ve dokuzuncu ayetlerdeyim. Ben Rabbim, adım budur. Onurumu bir başkasına, övgülerimi putlara bırakmam. Bakın, önceden bildirdiklerim gerçekleşti. Şimdi de yenilerini bildiriyorum. Bunlar ortaya çıkmadan önce size duyuruyorum. Ve Rab diyor ki, sana bu bereketleri sağlarım iman edersen oğlumun adına. Ama putların var, putlara tapıyorsun, ideolojilere tapıyorsun, kendine tapıyorsun, parana tapıyorsun, statüne tapıyorsun, yeri geliyor ailene tapıyorsun. İsa Mesih dedi, kendini inkar edeceksin ve beni her şeyden çok seveceksin. Çünkü Tanrı'nın önüne koyduğumuz her şey puttur. Putlarımız varsa işte bu Rabbin kuluna iman bizleri özgür kılar. Ve Rab diyor, Rab diyor ki ben kıskanç bir Tanrıyım. Bana ait olanı başkasına vermem. Halkım benim ama halkım başkasına gidip boyun eğiyorsa, putların önünde secde ediyorsa, secde put illa e, odundan oyma şeyler olmak zorunda değil öyle eski şeyler. Herhangi bir şey. Taptığın herhangi bir şey senin putundur. Ve gerçek Tanrı'dan başka bir ilaha tapıyorsan, Tanrı diyor, yargı gelecek üzerine, başına ve o gün çok geç olacak. O zaman İsa Mesih diyor iman et. Yeniden doğman lazım. Ve Rab diyor, Rab diyor ki kendi adına söz veren bir Tanrı var. Biliyor musunuz? Tanrı kendi adına ant içtiği zaman kutsal kitapta kesinlikle gerçekleşecektir. Çünkü gerçek diri Allah alaya alınmaz. Allah bir şey dediyse, bir hüküm verdiyse o kesinlikle gerçekleşecek. Ve Rab diyor ki bu kul ortaya çıkacak. Bu kul ruhla donatılmış olacak. Bu kul benimledir. Bu kul adil bir şekilde yönetecek. Bu kul günahkarları kurtaracak. Ve onların hepsi bu peygamberlikten yedi yüz yıl sonra çarmıhta gerçekleşti. Gerçekleşti. Tarihsel olarak İsa Mesih öldü. Ve Rab diyor ki ben kendi adıma bunu söylüyorum, bildiriyorum, duyuruyorum. Bunlar kesinlikle olacak olunca şaşırma. Çünkü ben Rab bunu sana bildirdim. Ve eğer Rab alaya alıyorsak Problem. Rab alaya alınmaz. Rabbin söylediği her söz doğrudur ve geçerlidir. O zaman aranızda iman etmeyenler varsa arkadaşlar, şu duyurmak istiyorum. Yeşaya kırk ikiye baktık. Rab'bin kulu kimdir? Bir girizgah yaptık. Daha önümüzde üç tane daha bölüm var. İsa'nın yaşamıyla, hizmetiyle, ölümüyle, dirilişiyle ilgili çok önemli gerçekleri Rab bize bildirmeye devam ne yapacak? Edecek. O zaman bugün için şükrediyorum. Ve arkadaşlar, eğer aranızda iman etmeyenler varsa Tanrı'nın oğlu İsa Mesih'e bir İncil edinin. Ücretsiz İncil edinebileceğiniz siteler var. Ve Tanrı'nın sözüne kulak verin. Tanrı'nın sözüne kulak verin. Kulaklarımızı kapatmayalım. Gözlerimizi indirmeyelim. Yüreklerimizi nasırlaştırmayalım. Çünkü Tanrı bize yaşam vermek istiyor oğlu aracılığıyla. Video, e, videoyu kapatacağım birazdan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şey peşinde değilim. Like atmayabilirsin, yorum atmayabilirsin, abone olmayabilirsin. Olursan çok güzel olur. Ama yorumlardan veya bana bir şekilde ulaş. Eğer merak ediyor, eğer gerçeğe susamış isen Rab diyor ben onu doyururum. O zaman ben sana anlatmak isterim. Ve size esenlik dilerim, selamet dilerim. Rabbin nuru yüzünüze parlasın diye dua ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum efendim. Saygılarla.